Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle ilgili çalışma yapacağız. Ee, Ö S Y M tarafından soru sorulan, başka konular içerisinde de karşımıza çıkan bir konudur. Dikkatlice takip edelim lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. Denklemin köklerinin denklemin kökler çarpımı eksi altı olduğuna göre diyor, m kaçtır diyor. Sevgili gençler, e, a sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemine ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem nedir? Burada x bir artı x iki eksi b bölü a eksi b bölü a x bir çarpı x iki ise c bölü a'dır. Bunları unutmayalım lütfen. Buradan kökler çarpımı eksi altı olduğuna göre x bir çarpı x iki c bölü a eşittir eksi altıymış. Burada a'sı bir, b'si eksi üç, c'si budur sevgili gençler. Dolayısıyla m eksi iki eşittir eksi altı. Eksi ikiyi sağ tarafa gönderelim. Eksi altı artı iki m eşittir eksi dört olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Kökler toplamı e, eksi bir olduğuna göre m kaçtır diyor. Bir önceki soruda belirttiğimiz göre üzere x bir artı x iki eksi b bölü a. Bu da sevgili gençler eksi eksi m bölü üç. Değeri eksi birmiş. Eksiler birbirini götürecek, artı olacak. Bunu çarpacak olursak bununla sevgili gençler eksi bir ile üçü çarparsak eksi üç olup doğru cevabımız Bursa'dır. Kıymetli gençler, denklemin kökleri x bir, x ikidir. Kökler farkı sekiz olduğuna göre m kaçtır diyor. Şuradan x bir artı x iki c bölü a'dan eksi c eksi b bölü a'dan eksi iki x bir eksi x iki de sekiz olarak verilmiş. Taraf tarafa toplayalım bunları. Taraf tarafa toplayalım. Bunlar birbirini götürür. iki tane x bir eşittir altı. Her iki tarafı ikiye bölelim. Bunları topladık, altı yaptı. ikiye bölersek birinci kök, köklerden bir tanesi üçmüş. Kök demek denklemi sağlayan değer demektir. Burada yerine yazalım. X yerine üç yazarsak dokuz. X yerine üç yazarsak altı. Eksi m artı iki eşittir sıfır. on beş, iki daha on yedi. on yedi. M'yi sağ tarafa atalım. M olur. Yani doğru cevabımız Edirne.
Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Yine burada denklem verilmiş. Kökler x bir ve x ikidir diyor. Bu eşitlik olduğuna göre m kaçtır diyor. Sevgili gençler, üç tane x bir eksi x iki eşittir on sekiz. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan sevgili gençler iki olur. Bakın eksi b bölü a'dan a'sı burada bir, b'si eksi iki, c'si de bu. Dolayısıyla taraf tarafa toplayacak olursak burada sevgili gençler dört tane x bir eşittir yirmi yapar. Her iki tarafı dörde bölelim. x bir eşittir beş. Köklerinden bir tanesi beşmiş. Diğerini de bulabiliriz. x ikiyi bulalım. Ee, ya da bunun değerine yerine yazalım. beş yazalım burada sevgili gençler. X gördüğümüz yere beş yazarsak yirmi beş. beş yazarsak eksi on artı dört m eksi üç eşittir sıfır. Burası sevgili gençler on beş. üçü gitti on ikiye oldu. on iki artı dört m eşittir sıfır. M buradan ne çıkar sevgili gençler? Eksi üç olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Adana. Beşinci sorumuza bakalım. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir kare artı x iki kare toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, x bir kare artı x iki kare eşittir x bir artı x ikinin karesi eksi iki tane x bir çarpı x iki. Buradan kökler toplamı sevgili gençler eksi b bölü a'dan eksi üç eksi iki çarpı kökler çarpımı c bölü a'dan dört. Bu durumda burası eşittir dokuz eksi sekiz. dokuzdan sekiz çıkarsa bir kalır. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Denklemin kökleri oranı bir bölü üç olduğuna göre m kaçtır diyor. Sevgili gençler, bunun oranı bir bölü üç olması demek köklerden birisinin yani x birin e, diğerinin üç katına eşit olması demek. Demek. Burada dikkat edelim şimdi burada sevgili gençler. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan sekiz olur. x birin yerine üç tane bundan yazacak olursak burası sevgili gençler dört tane x iki eşittir sekiz. Her iki tarafı dörde bölelim. Köklerden birisi ikiymiş sevgili gençler. Bunu yerine yazalım. Kök demek denklemi sağlayan değer demektir. X gördüğümüz yere iki yazarsak dört, iki yazarsak eksi on altı artı üç m eksi iki eşittir sıfır. Burası eksi on iki, eksi on dört yaptı burası.
Eksi on dört artı üç m eşittir sıfır. Buradan üç m eşittir eksi on dördü eşitliğin sağ tarafına gönderelim. on dört yapar. Her iki tarafı üç ile bölecek olursak m eşittir on dört bölü üç olarak bulunur. Doğru cevabımız Bursa. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Denklemin simetrik iki kökü olduğuna göre m kaçtır diyor. Sevgili gençler, ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde a çarpı c sıfırdan küçük, b de eşit sıfır ise simetrik iki kök vardır. Yani bu denklemin simetrik iki kökün olması demek dört m artı on ikinin sıfır olması demektir. Ayrıca sevgili gençler üç çarpı dokuz m'nin de sıfırdan küçük olması lazım. Bunlar pozitif olduğundan dolayı m'nin sıfırdan küçük olması gerekiyor. dört tane m eşittir eksi on iki. Her iki tarafı dörde bölelim. M eşittir eksi üç olup doğru cevabımız Bursa'dır. Sevgili gençler, bu dersimizin son sorusuna bakalım birlikte. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Bu eşitlik verildiğine göre m kaçtır diyor. Sevgili gençler, burada bak dikkat edelim. Burada şu ifademizde bir çapraz çarpıp toplayalım. Düz çarpıp bölelim. Yani burası x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki eşittir bir bölü on dört. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan, bakın burası şurası eksi b bölü a'dan ne yapar? Şuraya kaydıralım. M bölü iki yapar. Kökler çarpımında c bölü a'dan, yani burası a'sı iki, c'si elli altı, elli altı bölü iki eşittir bir bölü on dört. Şunlar birbirini götürür sevgili gençler. Buradan m bölü elli altı eşittir bir bölü on dört. Gerekli işlemlerimizi yapalım. M eşittir elli altı bölü kaç yapar? on dört. elli altıyı on dörde bölecek olursak sevgili gençler dört bulunur. E, dört bulunur. Bu durumda doğru cevabımız Denizli olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.